Fenix Tarot'tan herkese selamlar. Ee, arkadaşlar birkaç gündür video çekemedim. <clears throat> Yoğunluktan dolayı. Ee, ama ilk fırsatta yine bunu değerlendirmek istedim sizin için. Şimdi çok sayıda takipçilerimizin isteği e, üzerine yine çekeceğiz. Hayatında olan bu meymenetsiz, lüzumsuz ve oksijen israfının güncel enerjisine bakacağız. Ee, hayatında neler oluyor, ne var, ne yok burada. İlk başta e, her zaman gibi bunun karakter özetine bakıyoruz. Uyuyorsa bakmaya devam ediyorsun. Uyumuyorsa demek ki e, senin mendebur değil bu. Genel kolektif açılımlardır arkadaşlar. Herkese uyumlu olmayabilir. Videolarımızın karşılığı olarak, e, emeğimizin karşılığı olarak abone değilseniz abone olabilirsiniz. Beğeni ve yorum yapmayı da unutmuyoruz. Evet. Bakıyoruz. Kim? Hmm. Burada çok çelişkili bir arkadaş var. Genel olarak e, içine kapanık, yalnız bir insandır. Gelenek, göreneğine bilmem işte falanla fistanla bağlıdır. Burada şimdi e, sanki böyle çift karakterli bir insan var. Olmak istediği gibi. Yani e, bir e, bir tarafı ne söylüyor bize? Olmak isteyip de olamamış bir insan. Şimdi ben bunu size nasıl izah edeceğim? Normalde bu insan e, yani her zaman böyle geleceği düşünen, ileriye dönük, kendi hayatını kendi yönetebilen, e, doğru zamanda doğru kararları vermek isteyen, zeki, insanlar tarafından saygı duyulan, e, düşünceleri, hayata bakış açısı desteklenen ya da onaylanan bir insan olarak akıllı, yani özünü artık, özünü kendini tanımış bir insan ol, olmak istemiş. Ama maalesef ki o dereceye daha varamamış bir insandır. Belki dışarıya yansıttığı yani e, sahne budur ama aslında şu anda daha çok güncel yani halinden bahsediyor da neyse orayı çok fazla karıştırmayalım. Ama maalesef ki olamamış. Ee, bu biraz da bir manipülasyon e, yani yöntemidir. İşin gerçeğinde de toy enerjisini çok e, geliştiremeyen bir arkadaş var burada. Stabilliğe önem veren birisidir. Toy da olsa olgun da olsa fark etmez. Stabilliği çok seven birisidir.
Ama hani istediği o dereceye ulaşabilmesi için yeterince emek vermemiş. Yeterince yani emek sarf etmemiş buraya. Yani şimdilik toy bir arkadaş buraya gelmiş. Peki. Başka ne söyleyebilir bize? Şimdi her şeyi ben manipüle edeceğim, her şeyi ben kontrol altına alacağım derken her zaman e, hayatındaki insanı öyle bir agresif, e, kendinden uzaklaştıracak bir raddeye getiriyor ki ondan sonra da mutsuz, mutsuz olan bir insan haline geliyor. Ayrıca arkadaşım şöyle söyleyeyim yani <clears throat> karakter olarak bu insan kibirini daha çok konuşturan insandır. Baskıcı ve diktatör tarafını çok konuşturan bir insandır. E, cimri bir insandır. E, ya da çok kıskanç bir insandır. E, bir de bonus olarak üzerinde de e, negatif bir enerji, kötü bir enerji olan bir insandır. Yani büyüsü var bu, adam, bu insanın. Artık kadındır, adamdır, her neyse. Bu insanın büyüsü var. Tamam. Şimdi ne sorduk biz? Hmm. <laughs> Yine unuttum. <laughs> Ay yine unuttum ne sorduk. İnanın o kadar gün içerisinde o kadar çok konuşuyorum ki gerçekten unutuyorum. Ha tamam. Tamam tamam hatırladım. Hayatında neler oluyor ve güncel enerjisi. Okey. Ah seni Muho. Tamam. Şimdi Mojito'nun hayatında güncel enerjisinde ne var ona bir bakalım. Hmm. Şu an için şunu bize söylüyor. Kalbi aşırı kırıktır bu insanın. Bunu herkesten tabii ki saklamaya, gizlemeye çalışıyor. Ee, dışarıya yansıttığı yani durum budur. Her şey yolundadır. İşimde, gücümde çalışıyorum. Normal. Ee, yani yolunda olmayan bir şey yoktur. Gayet normal her şey. Ee, stabilliğimde, düzenimde değişen bir şey yoktur. Ama kader bunu öyle bir sert değişim içerisinden şu anda geçiriyor ki bu bunun kabul etmek istemediği bir şeydir. Ha bu bunu gönüllü mü yapıyor? Yok, gönüllü yapmıyor. Kabul etmek istemediği bir şeydir ama mecbur geçiyor oradan. E, mecbur geçiyor. Biraz bu e, burada şimdi kartlar bize şunu söylüyor. O, hayal dünyasında yaşamayı seven bir arkadaştır. Yani sürekli bunun kafası karışıktır. Net bir insan değil. Ne istiyor? Neyin peşindedir? Yani bakın ilahi adalet buna belki defalarca böyle bir sert değişimler içerisinden geçiriyor ama akıllamıyor bu insan. Demek ki. Peki ne var? Güncel enerjisinde ne var?
Güncel enerjisinde bu sert değişim bunu ne yapıyor? Bakın ilk başta da enerjisinde çıktı ya. E, toy bir enerjidir ama kendini çok olgun pozisyonda görmek istiyor. Ya da onun hayaliyle kuruyor. Hayaliyle yaşıyor. Şimdi bu sert değişim şu anda bunu bu hayal dünyasından çıkaracak. Bu toy enerjiden çıkarıp, egoist bencilliğinden çıkarıp daha çok bunu bir öğrenci diyelim. Hayatında şu an o, yani güncel olarak o durumdadır. Bir şeyler öğreniyor. Olgunlaşmaya doğru gidiyor. Hayat sanki bunu e, olgunlaşmaya doğru götürüyor. Başka ne var? Evet. Artık yani o toy enerji e, sistemini yıkması e, lazım olduğunu farkındadır. Yıkacak bunu. Burada nasıl? Bunu, bu şeyi ilahi adalet buna bir partnerin eliyle bu değişimden yani geçmeyi buna yaşatıyor şu anda. Nasıl diye soracak olursanız arkadaşlar, burada şöyle bir şey var. <clears throat> Yani bunun hayatına çok büyük bir şans, çok büyük bir aşk gönderilmiş. Burada ne yapılmış bilmiyorum ama belli ki burada yanlış bir şeyler yapıldığı için en çok neye gösteriyor kartlar? Şunu söyleyebilirim. Belki net olması gereken yerde çok yavaşlamış, çok beklemede kalmış, içine kapanmış, artık orada ne halt karıştırmışsa bunun sayesinde karşı tarafta çok yormuş, kendisini de çok yormuş ve hayatına gelmiş çok güçlü ve önemli bir insanı tamamen kaybetmiş. Peki bu insan sayesinde mi değişim yaşıyor şu an? Ama nasıl acı çekiyor şu an? Oo. Öyle böyle değil. Karmik, evet karmik yani bağdır bunların arasındaki. Sen misin bu? Ee, eğer seni çok yorduysa, aranızda mesafe varsa, gerçek anlamda Sana karşı çok namert, haince hareketler yaptıysa bu sensin. Onun hayatına gelen karmik partner sensin. Nasıl bir değişim içerisinden geçmeye mecbur bırakmış bunu bu partner? Partner güçlü bir partnerdir. Aşırı, <laughs> aşırı güçlü bir partnerdi. Yani bununla bırakın toy enerji, bununla her insan baş edemez. O yüzden de buna öyle bir güçlü insan gönderilmiş ki e, belki şu anda bu arkadaş çok acı çekiyor. Belki e, buna bu değişimi yaşatan partnere karşı çok sinirlidir. Ama burada aslında bu buna kaderin bir e, hediyesidir. Ya da bir iyiliğidir diyelim. Neden? <clears throat> Bazen canımızı çok yakan, canımızı çok e, yani acıtan şeyler bizi büyük, çok büyük global e, değişimlere mecbur bırakıyor. O, onun sayesinde ya büyüyoruz, ya olgunlaşıyoruz, ya hayattan bir ders alıyoruz. Bizi öldürmeyen her şey bizi daha çok güçlü yapıyor. Bu da şimdi burada e, güçlenmeyi, olgunlaşmayı, büyümeyi yani o süreçten geçiyor. Peki, başka ne var? Madem bu partner hakkında konuşmaya başladım, konuşalım bir bakalım. Yani e, diyor ki ona karşı o kadar çok büyük bir kıskançlığım var ki onu kendi ailem, onunla kendimi diyor o kadar e, güvende hissediyordum ki hani sanki böyle dört bir taraftan e, şefkat, sevgi, değer bu şeyleri görüyordum. Hayat diyor benim için daha kolaydı, daha rahattı. Daha bereketli bir hayat varmış. Ama bu araya galiba üçüncü kişileri sokmuş arkadaşım. Evet, üçüncü kişileri sokmuş ve üçüncü kişileri ya sokmuş ya da dinlemiş, e, bu artık her kimse. Bunları dinlediği için de e, bu e, önemli partnere karşı gereksiz hareketlerde, gereksiz davranışlarda bulunduğu için türlü türlü yani e, ya çevresini dinlemiş ya hayatına giren farklı bir partneri dinlemiş ya da ona uyduğu için farklı burada manipüleler kullandığı için e, acayip bir şekilde buna e, ilahi adalet gelmiş. Peki neyle gelmiş ilahi? Evet, ilahi adalet hem de öyle böyle gelmemiş yani. Neyle gelmiş? O sevgi elinden alınmış. Finish. Sevgi tamamen kapatılmış ona karşı. Seçtiği seçimle baş başa bırakılmış. Şu anda da kendi içinde kendiyle kavgası bitmiyor. Neden diyor zamanında sen diyor oturup beklemek yerine geçerli bir teklifle gitmedin kapısına. Neden gidip e, sevgini itiraf etmedin? Neden ondan bir şans istemedin? Neden bu kadar şımarık davrandın? Onu öyle bir hale getirdin ki artık o insan senin ne ismini duymak istiyor ne cismini görmek istiyor. Tamamen bütün kapıları sana e, kesinlikle ve kesinlikle kapatmış. Tamam. Güncel enerjisi bu.
Hayatında neler oluyor dedik değil mi? Hayatında pek iyi bir şey yoktur. Bir de şunu soralım. Sana karşı nedir düşüncesi? Şu an için sana karşı düşüncesi nedir? Hmm. Sana karşı düşüncesi, e, direkt şunu söyleyebilirim. O kadar çok acı çekiyor ki burada. O kadar çok acı çekiyor ki. Bir kadınsa eğer bu açılımı izleyen, e, sana karşı bu aklındaki kişinin düşüncesi budur. Olağanüstü bir kadınsın bunun için. Hayrandır yani. Şu an fark etmez. Birliktesiniz, ayrısınız, hiç fark etmez. E, bu insan seni izliyor. Seni izlemeden yapamıyor yani. Evet, bak kart kendi kendine atıyor. Sana karşı sevgisi çok büyüktür. Ve ne düşünüyor? Sensiz diyor ben çok mutsuzum, çok yalnızım. Ama burada kesinlikle aranıza üçüncü kişiler girmiş. Hı hı. Yani burada bir ihanet, bir hainlik yaşamış. Sana ihanet etmiş. E, ihaneti de kendisini şu an en çok yaralamış bir durumdadır. O da senin ona ihanet ettiğini düşünüyor açıkçası. Hı hı. O da senin ona ihanet ettiğini düşünüyor. Peki, soralım. Madem seni bu kadar çok seviyor, neden sana ihanet etti? İhanet kesinlikle olmuş. Geri zekalılığa bak ya. Ee, sen onu askıya aldığın için, sen ondan uzak durduğun için, aranıza mesafe koyduğun için sana sinirli, öfkeli olmuş, gitmiş, ihanet etmiş, iyi halt etmiş. E, kime ne yapıyorsun böyle davranınca? Senin peki neden ihanet ettiğini düşünüyor? Nasıl sen ona çok aşık olduğunu düşünmüş, yani bunu da görmezden gelirsin ya da duysan da inanmazsın. Sen neden ihanet ettiğini düşünüyor. Ay, en azından bunun iyi yani. Bak hmm, bilincindedir. O, onu çok o, seni çok yorduğunu, bıktırdığını, usandırdığını, artık kendinden tiksindirip uzaklaştırdığının farkındadır. Ee, Yani orada yaptığı gizli saklı ne haltlar karıştırmışsa sen artık bunların hiçbirisini istemiyorsun, yaklaştırmıyorsun. Ve gelgitleri aşırı çok olduğu için yani şöyle söyleyeyim sana, burada bir imparator ya da imparatoriçe enerjisi çıkıyor. Bu insan kendine karşı böyle şeyler kabul etmez ki. Üzerine de bir de tılsım dokuzlusu çıkıyor. Arkadaşım bu insanı kessen bu kabul etmez yani. Bu insan e, diyelim ki çok sevdiği, aşırı değer verdiği bir şey olsun.
Eğer ona karşı orada onu incitecek, ona zıt olacak ya da onun as, e, asilliğine dokunacak bir şey olursa değil yani e, orada hmm, ara vermektir, askıya almaktır, e, bilmem sessiz kalmaktır. Direkt kökünden kestirip atacak hiç düşünmeden. Çünkü kendi değerini aşırı bilen insanlardır bunlar. Kendilerinden ön plana hiçbir şeyi, hiç kimseyi koymuyorlar. Ve şu anda da e, karşısına öyle bir güçlü bir insan çıkmış ki bunu böyle bir sert değişimden geçmeye de mecbur bırakmış. Peki son olarak sana ne söylemek ister bu? Senin bu aptal. Ne söylemek istiyor sana? Çocuğu olanlar varsa şunu söyleyebilirim. Ee, çocuğu görmek bahanesiyle yeniden iletişime geçebilir. Çocuğu olmayanlar için de şunu söyleyebilirim. Yeniden yani bir e, iletişim kurup yeniden yani aranızda yanan köprüleri, dağılan köprüleri düzeltmeye çalışmak isteyebilir. E, yaptığı seçimin e, bunun sadece kendi eline ayağına dolanıp e, kendisini berbat bir hale getirdiğini e, anlamış. Sana karşı sevgisi olduğunu söylüyor e, ve düşünüyor ki hı, e, birisi kimse bunun yanında buna akıl veriyor. Ne akıl veriyor baksana, kartlar kendiliğinden durmuyor. Neyin aklını veriyor bir bakalım. Yani git demiş mücadele et yani beyinsiz, geri zekalı. Bu davranışla sen hiçbir şey elde edemezsin. Sadece kendini mutsuz ettin yani burada eline geçen bir şey olmadı. Senin mutluluğun zaten bu partnerdedir. Senin bu boş yapmaların bunun hiç umurunda bile değil. Gelmesine gelmek istiyor. Peki ihaneti ne yapacak? Neresine sokacak? Nasıl saklayacak bunu? Pst. Evet, özlüyor. Sensiz e, yani terk edilmiş bir mülteci gibidir. İzliyor, seviyor, cırt pırt tırt ama e, korkusu da var. Evet. Arkadaşım peki. Yani iletişime geçip seninle bir takım yani burada yine e, masallar anlatabilir. Gerisi artık sana kalmış. İhaneti affetmek isteyen arkadaşlar için sorun yoktur. Yok ihaneti affetmem asla, ben hiç kimseyi kendimden daha ön plana koymam. Benim kendime saygım var. Hiçbir şekilde. Çünkü hiçbir ihanet bilinçsiz bir şekilde yapılmaz. Ben her zaman diyorum kadın da olsa erkek de olsa affetmeyin. Affetmeyin. Kendinize saygınız olsun, gururunuz olsun, onurunuz olsun.
Ee, böyle yaparak sonra oturup o insan hiçbir zaman demesin ben ne yaptım ki ben bunu yaşıyorum. Sen kendin kendini saygısız bir hale getirdin. Kim olursa olsun karşındaki, kocan olsun, karın olsun, sevgilin olsun, cırtın pırtın kim olursa olsun. Sana ihanet eden insanı asla ve asla affetme. Bir sefer etti mi ikincini de edecek, onuncuyu da edecek, yüzüncüyü de edecek. Yani burada sadece suçlu sensin, başkası değil. Ee, kestir at, merak etme, ayrılıktan kimse ölmedi, sana da bir şey olmaz. Kartlardan sana tavsiye isteyelim o zaman. Bak, ne dedi kartlar sana? Gözünün önünde çektim değil mi arkadaşım? Sana diyor zamanında acı yaşatan, seni askıya alıp kendi bencilliğini, kendi konforunda, keyfinde olan bir şerefsize asla ve asla kesinlikle emek verme. Hiçbir şekilde bir daha da ona şans tanıma. Çünkü sen bir imparator ya da bir imparatoriçesin. Kendi değerini bil, kendinden ön plana kimseyi koyma. Böyle yaparsan, evet, böyle denge kurursan hayatına da dengeli insanlar gelecek. Anladın mı? Oo, bakalım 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 ne geliyor sana. Bir bakayım. Bak, kartı ters çevirip çekeceğim. Ne gelecek sana? <laughs> Tamam. Hayatına e, savaşmasını çok iyi bilen birisi geliyor. Neredeyse hayalindeki insandır diyebilirim. Gizlidir. Tanımıyorsun. Yeni bir insandır bu. Çevrende de yoktur. Gelecek hem de nasıl gelecek. Bekle bunu. Eski püsküleri ne yapıyoruz? Naftalin kokuları. Bodrum katına ka- e, kaldırıyoruz. Bırakıyoruz, orada kalıyorlar. Hayatımıza devam ediyoruz. Her zaman diyorum, kendinize değer verin, kendinizi sevin, kendinizden ön plana hiç kimseyi koymayın. Özellikle e, kadınlar, hanımlar, üçlü ilişkilere girmeyin. Orası bir bataklıktır. Orası bir kaostur. Başka hiçbir şey değil. Bir kadın bir kadının yardımcısı, destekçisi olması lazım. Bir kadın bir kadının e, zalimi olmamalı. Düşmanı olmamalı. E, lütfen bu enerjilerden çıkın. Kim bana bunun için kızıyorsa paşa gönlü bilir. E, ama ben her zaman dürüstlükten e, ve e, hak yani neyse, adalet neyse ondan yanayım. E, kendine yapılmasını istemediğin hiçbir şeyi başkasına yapma. Sen nasıl ki istemiyorsan senin kocanı başka bir kadın gelsin, ayartsın, sen de bunu yapma. Ay karısı ona şunu yapıyor, bunu yapıyor, mutsuzdur. Sana ne? Sana ne?
Sana ne? Velisi misin onun? Annesi babası mısın? Onun kocasıdır, kendisi bilir. İpi onun elindedir. Paşa gönlü ne istiyorsa bırak onu da yapsın. Ha bu kadar mı paşamız orada mutsuzdur? Canı çıksın gitsin boşansın. Ha bak adliyeler var. Gidip bir tane imza atıp çıkabilir. Ay yok keyfim yerindedir değil mi? Sevgili burada olsun, karı orada olsun, bilmem e, mümkünse üçüncü de olsun. Kendinizi o durumlara düşürmeyin. Bir erkeğin oyuncağı haline getirmeyin kendinizi lütfen. Bir kadın bir kadına bunu yapmamalıdır. Bunu yaptığımız sürece dünyamız böyle çirkeflikten kurtulmayacak. Yapmayın yani, düşünmeyin. Ay bilmem işte e, karısı ona büyü yaptı, ay bilmem karısı onu sevmiyor. Sana ne? O onun hayatıdır. Seni ilgilendirmez. Karısı onu seviyor, sevmiyor, büyü yapıyor, bilmem işte cadı bıdı yapıyor, bilmem işte e, mezara koyuyor, kendisi bilir. Sen kendi hayatına odaklan arkadaşım. Öldü mü bu kadar erkekler? Bu kadar bekar erkekler var, boşanmışlar var, dullar var, var da var. Köpeğe taş fırlatıyorsun, gidip erkeğe yani e, isabet ediyor. Git kendine başka birisini bul. E, ve lütfen ve lütfen yapmayın. Kendinizi böyle e, korkunç karmaların içerisine sokmayın. İnanın ki dünyanın altın bir kuralı var. Öyle bir kural var ki bu Allah'ın öyle bir adalet sistemi var ki yaşattığımızı yaşamadan asla ve asla ölmeyeceğiz. Bunu kendi üzerinde hissetmek istemiyorsan, çok sevdiğin bir kocanı gelip başka bir kadın elinden alıp gözün önünde fink atmasını görmeyi istemiyorsan yapma başkasına. Bak o da bir kadındır. O da senin gibi bir e, anne evladıdır. Ona e, yaşattığını bil ki yarın öbür gün de sen yaşayacaksın. Ve evli bir erkekle mutlu olacağını da düşünme. Ben daha bütün gün ilişkiler içerisinde olan bir insanım. Ben daha öyle bir Allah'ın kulunu tanımıyorum, inan bana. Tanımıyorum. Karısıyla mutsuz mu? Sana gelip masallar anlatıyor. Karımla mutsuzum, bilmem işte yerde yatıyorum, tuvalette yatıyorum, koridorda yatıyorum. Cehennemin dibine kadar yolu var. Beter olsun, perişan olsun. Bırak karısı değil mi? Paşa gönlü bilir. Nerede isterse orada yatırsın. Bir tane tekmeyi sen bas gitsin. Yani söyleyeceğim e, bu kadar. E, bazen e, bir kadının bencilliği yüzünden diğer bir kadının dünyası başına yıkılabiliyor. Ortada ne kadar e, çoluk çocuklar, masum çoluk çocukların hakkı yiyiliyor. Bunu yapmayın ya. Yazık günahtır. Üç günlük bu iğrenç dünya için vallahi billahi değmez öyle şeylere. Durumlar böyle arkadaşlar. Ee, kendinize iyi bakın. Biliyorum bu laflarım hoşuna gidenler de olacak, hoşuna gitmeyenler de olacak. Ama artık beni tanıyanlar herkes biliyor ki ben açık sözlü bir insanım. Çok fazla umurumda olmaz. Ee, söylediğim gerçek. Yanlış bir insanın hoşuna gidecek mi gitmeyecek mi? Fark etmez. Yeter ki bunun için ortada üzülen çoluk çocuk olmasın. Yeter ki bunun için ortada gerçekten mağdur olan kadınlar olmasın. Ben bundan yanayım.
Evet, e, kadının her zaman güçlü olmasından taraftarım ama her kadın da güçlü olamıyor. Her kadın güçlü olup kendi ayakları üzerinde durup da e, çoluğuna çocuğuna sahip çıkamıyor. Bu zorluklardan geçemiyor. E, o yüzden de bunu birbirimize yapmayalım ki hem Allah'ın gazabını üzerimize çekmeyelim hem de küçücük ya masum o çocukların e, günahına girmeyelim. Masallara e, yani inanacak yaşı çoktan geçmişiz değil mi? Hayatımızı üç günlük bu e, gereksiz bu hayatı düzgün bir şekilde yaşamasını bilmemiz lazım. Yoksa yaşa- yaptığımız her şeyin bir bedeli var. Ha bugün bir şey yapma, olmadı bana, e, olmayacak anlamına gelmez. E, yani yarına kalır bu hesaplar ama yanımıza asla kalmaz. Evet, durumlar böyle arkadaşlar. Size kendinize iyi bakmanızı söylüyorum. Allah'a emanet ediyorum. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videolarımızda buluşmak dileğiyle.